Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere CryptoTab Browser'ından bahsetmiştim. Şu anda arkadaşlar browser'da gördüğünüz gibi madenciliği ben e, video sırasında aktif ettim. Arkadaşlar bu CryptoTab Browser'ı madencilik yapmanıza olanak sağlıyor. İstiyorsanız da arkadaşlar ekstra olarak buradan hız satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada affiliate program diyor. CryptoTab Browser şu anda kullandığımız browser arkadaşlar. Eğer bilgisayarda bu uygulama yoksa ve yüklemek istiyorsanız referans linkimi arkadaşlar yorumlar kısmında bırakacağım. Dediğim gibi arkadaşlar eklentiyi otomatik şekilde yüklemiş oluyor. Chrome'a benzer bir yapısı var arkadaşlar. Onun dışında CryptoTab Farm tamamen arkadaşlar madencilik yönünde sizlere madencilik yaptırıyor. Fakat arkadaşlar bu ikisinin kazançları gerçek bir madencilik uygulamaları olduğu için kazançları çok minimal. Yani ay bazlı arkadaşlar yüzde dört, yüzde üç, yüzde beş gibi karlar veriyor. Bu da arkadaşlar tamamen sizin yatırımınıza göre artıyor. Fakat CryptoTab Browser'ı direkt olarak Bitcoin kazandırıyor ve kazandığınız coinler arkadaşlar burada yazıyor. Tamamen arkadaşlar buradaki G H Z dediğim gibi bilgisayarın C P U gücüne göre belirleniyormuş. Yani bunu isterseniz de yani düşürüp yükseltebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar videomuzu bu şekilde başlatmak istedim. CryptoTab Browser'ını çok sormuşsunuz Telegram üzerinden arkadaşlar. CryptoTab Browser'ı bu şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar sizlere Robox uygulamasından kısaca değineceğim. Robox uygulamasını arkadaşlar bugün ilk satın alacağız. Robox dijital uygulaması arkadaşlar N C Wallet uygulamasıyla eş zamanlı çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son çekim işlemlerimi burada görüyorsunuz. Sayfalarca arkadaşlar ben N C Wallet uygulamasından rox çekimi yaptım ve arkadaşlar çektiğim Rox'lar anlık olarak hesap cüzdanıma geldi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamaya giriş yaptık. Burada çekim dekontlarımı görüyorsunuz ve yaklaşık olarak arkadaşlar bende otuz üç adet S T C var. Bugün arkadaşlar sistem üzerinde hız satın alacağız. Dediğim gibi siz geçmiş işleminizi N C Wallet üzerinde göster derseniz ekran karşınıza otomatik olarak açılacaktır ve N C Wallet uygulamasında arkadaşlar rox coin stabil. Gördüğünüz gibi U S D T, S T C, rox hepsi stabil coin arkadaşlar. Bakın Tron'un burada değeri yükselip düşerken dolar cinsinden bunlar stabil kalıyor arkadaşlar. Değeri yükselip düşmüyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar e, rox uygulamasında yatırım yapacağız. Bu yatırım işlemini sizlere göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar on iki aylık paket yirmi dört nokta yirmi altı dolar. Bunu aldığım zaman arkadaşlar bana beş x hız verecek ve bu beş x hız arkadaşlar günlük olarak her gün bana kazanç sağlatacak. rox kazandıracak. Bunun faizini de arkadaşlar N C Wallet üzerinde rox tutarak S T C kazanacağım. Double kazanç olacak arkadaşlar. Şu an internet üzerinden alımlarda yüzde elli indirim var. Tek püf nokta arkadaşlar üç saate bir e, girmeniz ve kazancınızı toplamanız arkadaşlar. Bu üç saate bir e, girip kazancınızı toplamanız durumunda dediğim gibi N C Wallet'a aktarıyorsunuz. Bu N C Wallet'ta durdukça arkadaşlar size S T C kazandırıyor faiz olarak. Fakat arkadaşlar bugün hızımızı e, on iki ay değil de altı ay bakalım. altı ay arkadaşlar on dört nokta kırk sekiz yapıyor. üç ayda gördüğünüz gibi sekiz nokta otuz bir. altı ay yapalım arkadaşlar. Hemen bitsin istemiyorum hızımız. Gördüğünüz gibi çünkü uygulamayı biz uzun süre kullanacağız. Bakın arkadaşlar Pay Now dediğimiz zaman burada Account diyorum. Arkadaşlar direkt olarak N C Wallet uygulamasıyla eş zamanlı çalışıyor. Burada arkadaşlar direkt olarak adresle de ödeyebiliyorsunuz. Adresi kopyalamak için kare kodu okutuyorsunuz. Veyahut arkadaşlar Pay Now N C Wallet dediğiniz zaman gördüğünüz gibi karşınıza ekran açılıyor.
Next diyorum arkadaşlar. C T G ödemesini burada gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki faktörlü doğrulama kodu geldi. Bunu kayıt sırasında yapmanızı istiyorlar. Bu tamamen arkadaşlar kullanıcıların yani güvenliği için yap, e, tasarlanmış bir şey. Tamamen arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu yaptığınızda sisteme giriş yapmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda beş x'e hıza sahip oldunuz diyor. Boost eklendi. beş x hıza sahip olundu diyor arkadaşlar Robox uygulamasında. Planlar kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi yeni hız yirmi beş x diyor. Arkadaşlar hızımızı biz gün gün arttırıyoruz ve genelde arkadaşlar dönem olarak altı ve on iki almayı tercih ediyorum. Çünkü arkadaşlar dolar bazlı, yani T L cinsinden doların sürekli hareketli olmasını göz önünde bulundurursak, hem de arkadaşlar şu anda yüzde elli indirim var. Bu şekilde ufak ufak beş x, on x, beş x, on x yani ufak yatırımlarla arkadaşlar dönem dönem almak mantıklı. Çünkü uzun dönem kazanç e, daha mantıklı olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük ben buradan e, denk geldikçe arkadaşlar üç saate bir topluyorum. Fakat denk gelmeyip kaçarsa üç saate bir toplamazsanız bu boşa gidiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. üç saate bir uygulamaya girip toplamanız gerekiyor. Zaten uygulama Apple Store'da, Google Play'de onayları var arkadaşlar. Bakın burada E P P'yi sildim. Robox Digital yazıyorum. Sitesi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Apple Store'da onayı var. Apple Store'a girdiğimiz zaman Robox'un arkadaşlar burada onayın olduğunu görüyorsunuz. Apple Store'un kendi sitesi arkadaşlar. Normalde Google Play'de sadece Google Play'de onayı olsa uygulama çok fazla güven vermezdi. Fakat Google Play'de ve Apple Store'da onayı olduğu için Robox uygulamasına yatırımlarımızı yapma kararı aldık. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi C T G olayından dolayı yani çok fazla faiz getirisi var. Şimdi arkadaşlar rox tutuyorsunuz, C T G veriyor. Onun dışında arkadaşlar CryptoTab Browser'ı zaten size arkadaşlar C T G, bakın C T G'nin logosunu görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar tamamen C T G'nin ürünü. Gördüğünüz gibi zaten burada duyurusunu görüyorsunuz. Tamamen arkadaşlar güvenilir platform. Her uygulamanın linkini yorumlar kısmında bırakacağım. Aktif şekilde arkadaşlar kanalımızı ziyaret ederek daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlarda N C Wallet hakkında eğer düşüncelerinizi paylaşmak istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmında belirtin. N C Wallet uygulaması arkadaşlar diğer borsa cüzdanları gibi güvenilir bir uygulama. Kullandığınız zaman işlemleriniz çok hızlı gerçekleşiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunların araştırmasını ufak çaplı Google üzerinde yaptığınız zaman zaten lisanslı bir site olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar Telegram kanalımızın linkini yorumlar kısmında bırakıyorum. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.